Olduğu bölgelerde telin içeriye sokulmasıyla e, kurdun sıvısı geliyor. Geçen hafta ilk denemesini yapmıştım. E, maalesef kurdun ölmüş tortuları, kuru tortuları geliyordu. Evet, burada da tortularının geldiğini görüyorsunuz. Dikkatli incelerseniz bakın şu gelen kuru fosiller kurdun tortuları. Bakın buraya bordo bulamacı sürülmemiş, tortusu sürülmemiş ama e, püskürttüğümüzün demek ki faydası olmuş. İki haftadır bu incelemeyi yapıyorum. Bakın tortuları geliyor hala. İki haftadır bu incelemeyi yaptığımda hep tortuları geldi, ölü tortuları, canlı göremedik. İyi, ilaç e, başarılı olmuş. E, buna çok sevindim. Farkındaysanız hala tortuları geliyor. Üstelik bu bölgeye Bulamacın tortusu sürülmediği halde bakın oldukça farklı bir ölü tortu. Canlı olsaydı bu yaş ve sıvı olurdu. Buna çok sevindim, mutlu oldum. Bu sene bu ilacı kullanmakta geç kalmışız. Bazı dallarımızı feda ettik maalesef. İnternette incir bahçesinde video çekimi yapan bir arkadaş önermişti. yedi tane inciri e, maalesef kökten bu şekilde kurumuş önlemini almadığı için. Ama bordo bulamacı sayesinde sonrakileri kurtarmış. Bakın şuradaki e, güzelim dalı içinden yiyerek rüzgar vasıtasıyla kırmış. Aynı şekilde e, bunlara da hep kullandım. Bazılarına tortuyu sürdüm. Bazı göremediklerimize de e, bol bol püskürttük. Faydasını gördük. Diplerine özellikle köklerinin bulunduğu yerlere tortuları bol miktarda sürdük.